Abi videonun girişini yapmayı unuttuk.
Canım. Her zamanki gibi.
Evet, otelin başında. Bu videonun başı gibi düşünün.
Başını sonunu bırak da bizim vuracaklar sanki.
Abi bundan sonra boş. Bekle, bekle. Dur, değilmiş abi. Uçarak geliyorlar abi.
Oğlum o nasıl geliyor ya?
Yanlaya yanlaya geliyor.
Ne durumun oğlum?
Boş abi. Hızlı hızlı. Abi nasıl sürüyorsun? Bir şey diyeyim mi? Altımızda Allah'tan Jeep var abi. Ferrari Lamborghini falan olsa biz şu an...
Of, havadaydım amına. Şimdi açılışı nasıl yapacağız Ata? Yaptık mı?
Açılış yaptık abi şu an. Biz şu an devam ediyor.
Evet arkadaşlar, otelimizin ikinci günündeyiz. Ata kardeşimle birlikte çok zor geçiyor.
Abi bir ara adalara gidelim. Vallahi ölüyorum ya. Oteldeki şu an ikinci günümüz. Yarın gideceğiz. Bugün parti marti olacak abi. Ve en önemlisi akşam gece UFC maçı başlıyor. 322, UFC 322. İslam var, Prates var, Shevchenko var.
Yarın sabahtı.
Leon Edwards. Hayır yani İslam'ın maçı 7.30-8'e bulur gibi yine tahmin ediyorum.
Açacak.
Sence kim alır CDN İslam maçını?
Kardeşim her zaman İslam alır. Elhamdülillah.
Ama tarafsız yani.
Tarafsız oğlum.
Karşı taraf zaten abi striker. Sağ sol direkt değil. O killa akan gibi dövüşüyor abi. <laughs> Tamam mı?
Ya ben onunla meydan okuyorum.
Daha Topuria var abi. Geçen videoda Topuria'ya meydan okumuştu Berkan abi.
Gelsin istediği zaman.
Onu buraya koyarım şimdi videosunu kestiğini.
Çağır gelsin buraya. Çağır abilerine gelsin, sıkıntı yok.
Ama boks.
Ya kardeşim güreş de yaparız.
<laughs> Her şey yaparım.
Sıkıntı yok benim için.
İslam'ı inşallah alır. İslam'ın almasını o kadar çok istiyorum ki şu an. Zaten İslam aldıysa buraya bir yere ben dipnot geçerim İslam kazandı diye. İnşallah kazanacağız. Müslüman de demiyorum ben, o adam hakikaten dövüş stili güzel. Çok kişi beğenmese de. Her zaman güreşiyor yumruk diye. Kardeşim o zaman kickbox izle, ne bileyim başka bir spor dalı izle. MMA'de her şey serbest. Sen o güreş savunabiliyorsan boksör yine yaparsın. Ben niye şey gibi konuşuyorum ki şimdi? Böyle işe ya. Bu arada unutmadan Göktürk abiye selamlar. Göktürk abiye normalde Arabistan'da da bir kağıt yapacaktım. Umre'de onu gösterecektim de unuttum. Çünkü çok kişi istemişti. Hepsini unuttum hatta. Hiçbir şey yapmadım. Göktürk abi saygılar abi. Onun dışında tüm günlerimiz zaten sabah kalkıyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Havuza denize giriyoruz. Onu çekemiyorum. Telefon su geçirmez aslında. iPhone kullanıyorum ama. Ama gene de bir tırsışlık oluyor yani. Çünkü bu telefondan hani 20 tane alamıyoruz istediğimiz zaman. Eski vloglar eski kanalda kaldı. Kanala giremiyorum bu arada. Ne oluyor ama? Bir de şunu söyleyeyim. Videoları takta geçme. Bekle bir saniye bekle. Daha sen beni tanımadın. Kendimi tanıtayım. Ondan sonra geçmek istiyorsan geçersin.
Tamam kardeşim.
Yine zehir zıkkım oldu tatilimiz.
Abi yemek yeme. O değil. Video çekmeyi unuttuk abi.
Birader zaten sen hiçbir zaman hatırlamadın ki.
Abi çekecek bir şey yok ki. Hamama girsek telefon sokamıyoruz.
Kardeşim yolda o kadar muhabbetler oldu, çekmedim mesela.
Abi yolda kim abi kim izleyecek? İzler misin? İzlemezsiniz. İzlemez kimse abi.
Herkes izler oğlum. Oğlum yine nereye gidiyorsun ya?
Abi yemek yiyeceğiz ya.
Ata orada değilse var ya seni. Hala alakası yok.
Oğlum biz gene mi kaybolduk ya? Otel çok büyük.
Tamam buradaysa.
Otel çok büyük, kayboluyoruz. Abi orada bir şey diyeyim mi? İncin top oynuyor. Abi sen niye böyle ıslaksın? Ha sen hamamdan çıktın. Ha Aleyna abla mı o?
Köyün delisi. Var işte.
Abla bunlar ne? Terlik değil mi? Ha terlik işte.
Orada Çinli abladan rica ettik.
Biz halkın adamıyız abla. Biz halkın adamıyız.
Bak ben böyle...
Son dakika bildirisi, villada kaybolduk abi, otelde.
Otelde kaybolduk abi.
Otel o kadar büyük ki böyle kaybolduk. Hani güzel mi kötü mü onu biz de bilmiyoruz ama şu an. Otel öyle büyük, kaybolduk otelde. Odamızı bulamıyoruz.
Burası neresi abi? Abi.
Yine zehir zıkkım oldu Antalya tatilimiz. Her Antalya'ya geldiğimizde hiçbir şey yapamıyoruz. Otele geliyoruz, fotoğraf çekilemiyoruz. Partiye geliyoruz, şey yapamayız. Havuzu görürüz. Havuz soğuk. Kaybolmadığımız tek yerde burası kalmıştı. Oğlum niye böyle farklı farklı 3 tane mahalle yapmışlar ki onu anlamadım ben. Çok anlamsız geldi bana. Bence birisi fakirler, öbürü zenginler, diğeri de oteli bilmeyenler, köylüler, onlar da biz oluyoruz büyük ihtimal. Bize en icra köşe attılar. Bak asansörden iniyoruz. Buradan böyle bir saat yürüyoruz. Şimdi buradan böyle yapıyoruz.
Laps.
Ta sona kadar gidiyoruz. Sondan bir daha geliyoruz. Otel girişine bak. 2 saat odaya yürüyoruz yani.
Manzaraya bakar mısın?
Manzara güzel de kanka yani. Bu kadar görülmez yani. Şuraya bak, en son oda bizim ya. Zaten bir şu öldük adam ben tuttu, ölüyordum burada ya. Yapma gerizekalı, yapma yapma. Housekeeping. Hoppadan ha. Evet, an itibariyle otelin son günü.
Çok mutsuzuz.
Ciddi mutsuz, ben mutluyum, onlar mutsuz aslında da. Berkan abiyle eczaneye giderken söylediğim İslam maçı çok güzel maç oldu. Arkadaş beğenmedi, güreşiyorlar dedi.
Yerde yatıyor abi. Ben beğenmedim yani.
Değişik değişik, evet. Hiç beğenmedi, hiç beğenmedi. Ama güzel oldu bence. CDM'ye karşı zaten ayakta durmak duramaz.
<laughs> Yatarak maç mı olur abi? Güreşecekse gitsin güreşi de yapsın.
Kanka ona bakılırsa adam da gitsin kickbox yapsın o zaman. Güreş yap, bir şey, UFC'ye girmesin.
Abi kickbox sarıyor bir kere. Dom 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 dom.
Tamam da UFC karma dövüş, istediğini yapar. Adam dedi ki ben onları savunacağım, ayağa kalkacağım dedi. Savundu bir tık ama yani ayağa kalkamadı yani.
Dalgayı vuracağım dedi.
25 dakika boyunca adamı patates etti orada yerde.
Dalgaladı.
Şimdi de Haziran ayında Beyaz Saray'da bakalım Topuria ile yapacak İslam. Şu an öyle gözüküyor. Berkan abi sence kim alır Topuria İslam maçını? Tamam Berkan abi İslam yener diyor. Bence de Topuria alacak ama bakalım. İslam kolay göstereceğim diyor.
İslam çünkü iyi değil abi. Korkak dövüşüyor. Kız gibi dövüşüyor.
Öyle değil mi oğlum?
Olmuyor yani.
Ama Topuria uyutacağım diyor seni diyor. İslam'da diyor seni kolay göstereceğim diyor.
Tek atacak, sen rahat ol.
Bakalım ne olacak.
Bak bak.
İbne arabaya bak pezevenk.
Ama tarihin en büyük maçı olacak.
Bu adam hiçbir şey yok da.
Tarihin en büyük maçı olacak kesin.
Ya abilerini çağır. Topurya'dır, İslam'dır. Hepsini bekliyorum. Ravivan Spor Kulübü'ne.
Oha, ne diyor?